Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Beşiktaş yeni bir hoca geldi. Sergen Yalçın geldi. Ve Sergen Hoca ile işin önemi olan üç puan almak sahadan. üç puan alırken bu takım sancılı. Bayağı sancılı. Yani bu takım kazandıkça toparlanabilecek. Oyuncular oynadıkça, Sergen Hoca bir işe el attıkça, ısındıkça toparlanabilecek bir takım Beşiktaş. Beşiktaş kötü bir futbol takımı değil. Ama şunu söyleyebilirim, dağınık bir futbol takımı. Yani Beşiktaş'ın ne yapacağını bilemiyoruz. Beşiktaş çıkıyor, yirmi dakika otuz dakika oyuncular fevkalade top oynuyor. Ondan sonra Kocaeli maçında gördüğümüz gibi geriye yaslanıyor, çekiliyor. Şimdi bu bir sistem mi taktik mi bilemiyorum ama Beşiktaş takımı asla önde oynar. Sergen Hoca değişen bir şey var. Beşiktaş artık önde oynamaya başladı. Bu güzel. Pozisyon buluyor, pozisyonlar buluyor, gol atıyor. Şimdi ben tabii burada şeye takıldım. Mesela Devrim diye bir genç kardeşimiz var. Ben gençleri her zaman tutuyorum, seviyorum ve Türk oyuncuya özel bir ilgim var. Kimse, bu benim ilgim. Şimdi Devrim geçen haftanın en iyi oyuncusu. Yani Kayseri maçının bütün takımı Kayseri'de dahil Beşiktaş'ta en iyi futbolcu Devrim'di. Fevkalade güzel oynadı. Bugün ben gönülden Sergen Hoca'dan şunu beklerdim. Devrimi bu kadroda oynamasını beklerdim. Yani bu hani genç diye mi bu çocuk? Bir. Beşiktaş altyapısından yetişti diye mi iki oynamıyor? Ama o
Ama daha yani tam değildir. Onun için Sergen oynatmaz abi.
bir şey değil mi? Şimdi
Yani senin dediğini çok iyi anlıyorum ama ama kendini bir de Sergen'in yerine koy ya.
yani abi tamam koydum.
E koy onun yerine koy.
Şöyle koyuyorum.
O eğer oynattığı adamdan daha iyi oyuncuysa o kendi menfaati için onu oynatır.
Peki bir şey söyleyeceğim abi, tamam. Orkun'u tabii ki kesemiyor değil mi? Çünkü Orkun'un maliyeti ne? Para.
Ama Orkun oynar yine bu takımda.
Parayı konuşursak kesemiyorsun. Tamam, Orkun'u kesemiyorsun.
Yani her halükarda oynar.
Şimdi Ndidi'yi oynatıyorsun onun yanında. Mesela örnek diyorum sana. Yani burada hayır ben şunu demek istedim. Şimdi sen iyi oynayan bir oyuncuyu yani on yedi yaşında da olabilir, otuz yaşında da olabilir, otuz beş yaşında da olabilir. Ya da bir oyuncunun senin maliyeti genç çocuktur bu ayda e, aylığı herhalde elli bin T L vardır, yoktur. Doğru mu?
Doğru abi.
Öbür oyuncunun, oraya gelen oyuncunun yıllığı beş milyon eurodur. Ama ona bakmayacaksın.
Ona bakmıyor.
Ama şimdi, şey, şimdi şöyle bir şey var.
Bakmayacaksın.
Ona onu bakmıyor.
Ya şimdi şöyle bir şey var.
Heh.
Hocanın, hocanın yani öyle bir Beşiktaş'a geldi ki anladın mı?
Söyle abi.
Yani sahada futbol oynamıyor etmiyor, mağlup oluyorlar kendi sahasında, dışarıda mağlup oluyor falan. Yani öyle dağılmış bir e, Beşiktaş'ın başına geçti. Bundan dolayı da belli süreler içinde ki herkes inanır onun futbol bilgisine. Kendisi de zaten futbol oynarken de öyle mükemmel bir performans vardı.
Tabii Sergen öyle. Akıllı.
Futbolu da çok iyi, çok iyi bilir. Nasıl nasıl iyi oynanır hepsini bilir.
Oyunu iyi okur. Tamam.
İyi okur dediğin doğru. Ondan dolayı yani fazla eleştiri olmasın. Anlatabiliyor muyum? Yani belli süreler içinde çocuğu oynatabilir, oynatmayabilir.
Abi.
Anladın, bir sıkıntısı vardır, şudur budur neyse yani.
Gökmen abi.
Bir, bir hoca, hoca, hoca iyi oyuncuyu avantaj kendisine de takımına da avantaj, taraftarına da avantaj sağlayacak.
Bir şey demiyorum.
Anladın mı? Performanstaysa O çocuğu kesinlikle oynatırlar.
Gökmen abi Barcelona tamam.
Millet salak değil.
Barcelona Barcelona Lamal Barcelona takımında kaç yaşında oynuyor?
Anladın he? Yani. Kim?
on yedi yaşında. Lamal Barcelona'da oynamıyor mu?
Yamal.
Evet, Yamal. Oynamıyor mu?
Lamine Yamal, evet oynuyor.
Evet, oynuyor.
Arda Güler de iki bin beş doğumlu, on dokuz yaşında oynuyor.
Sen bizler oynuyor. Oynuyor mu? Hayır, Beşiktaş'ta neden bir oyuncu on yedi yaşında on sekiz yaşında oynayamaz?
Onlar müstesna oyuncular saydığın.
Bu ama bir dakika.
Şimdi ben sana bir şey söyleyeceğim. Bir şey, şimdi bir şey söyleyeceğim.
Neden korkuyoruz yani? Hakikaten bunu tartışmak çok istiyorum ya. Bu gençlerimiz.
Tamam.
Sen biliyor musun? Hiç seyrettin mi çocuğu?
Etti ya, geçen hafta oynadı ya herif ya.
Abi sen, abi şeyden Gökmen abi geçen hafta Kayseri maçının sahadaki yirmi iki oyuncunun en iyisi kim biliyorsun? Bu çocuktu, devrimdi. Hatta manşetler şöyle.
İyilerden bir tanesiydi. İyilerden bir tanesi.
Öndekiydi.
Heh.
Hatta Beşiktaş'ta devrim oldu diye. Başlıklar da çok güzel. Devrim ve Beşiktaş'ta devrim. Şimdi bu oyuncuyu ben şunu ya ben şunu Sergen gibi oyuncu. Bak abi bu oyuncuların hiçbirini göremeyeceğiz bir daha. Ben sana onu demek istiyorum. Buna üzülüyorum ben. Semih Kılıçsoy on bir gol attı. Görebiliyoruz mu? Çekti gitti gönderdiler. Neden? Neden hocalarımız bunu yapıyor? Mesela Sergen Hoca gibi çok akıllı, Beşiktaş'ta doğmuş, yetişmiş, altyapısından gelmiş, altyapıyı bilen hepimiz de oradan geldik. Serpil Hamdi Tüzün'le birlikte yetiştik. Tabii. Bu yapıda bu bunu anlayan bir adam. Ben şimdi o devrimi düşün. Devrimi düşün abi. Ben on sekiz yaşında bir çocuğum değil mi? Fevkalade oynadım. Beni hocam kulübeye oturttu.